Oh be, güzel bir sabah. He, siz uyandınız mı?
Evet evet uyandık uyandık. Günaydın Ahmet.
Günaydın zengin, günaydın. Fakir kardeşim günaydın.
Günaydın Ahmet, günaydın. Biz de daha yeni uyanmıştık.
He iyi iyi. Neyse ben hemen tarlayı toplamaya falan gideyim fakir. Yani siz de isterseniz işe, işe falan gidebilirsiniz.
Tamam tamam gideriz neyse. Haydi bakalım sen tarla, tarlayı toplamaya falan git.
Tamam tamam neyse hadi bakalım. E, bu arada tarlayı toplamadan önce arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olup ve video, videolarımıza like atmayı unutmayın. Bu videoya elli like bekliyoruz lütfen arkadaşlar. Zengin ve fakirin şerefine. Haydi bakalım arkadaşlar aşağı doğru gidelim ve tarlamızı toplayalım. Köylüler toplamıyor, illa bana bırakıyorlar köylüler arkadaşlar. Yani illa ben toplayacağım. <laughs> Neyse hemen tarlayı do- e, toplamaya doğru gidelim şöyle. E, tarla şu galiba ama bayağı büyük bir tarla arkadaşlar. Orayı toplamayacağım maalesef. Neyse gidelim arkadaşlar. Şu tarlayı toplayacağım dediğim gibi. Birazcık uzun sürecek arkadaşlar tarlayı toplamak. Neyse. Haydi bakalım şöyle tarlaya doğru gidelim arkadaşlar. Koş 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 koş. Nereye girdim ben ya? Hop. Hemen koş şöyle arkadaşlar, koşalım koşalım. Ee, buranın girişi nerede acaba? Tamam buradan giriyormuşuz arkadaşlar tarlaya. Ee, bunun kapısı nerede arkadaşlar? Kapısı yok ya, tarlanın kapısı yok. Neyse biz de buradan girelim arkadaşlar. Maalesef kapısı olmadığı için buradan girmek zorunda kaldık. Hemen toplayalım bu tarlayı. Buralar, bunlar daha büyümemiş. Şunları toplayacağım arkadaşlar. Hemen bu arada ben bunları toplarken aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen. Şöyle arkadaşlar kurumadan. Eee... Ya benim bir tane çapım vardı. Çapam var. Arkamdan çapımı alayım. Evet arkadaşlar aldım hemen e, şu kuruyan yerleri geri şey yapalım. Yani bazen kuruyor arkadaşlar. Sonra e, şey illa bir daha şey yapmak zorunda kalıyoruz. Şöyle toplayalım toplayalım toplayalım. Bunları toplarken lütfen videoya like atmayı unutmayın. Herkes like atsın arkadaşlar. Şöyle toplayalım. Haydi bakalım. Ya daha çok var ya. Bu ne arkadaşlar ya. Hiç kimse toplamamış bu tarlayı ya. Hiç kimse. Neyse biz toplayalım ama arkadaşlar. Şöyle topluyoruz. Şu kuruyan yerleri de şöyle şey yapalım. Geri düzeltelim. Şöyle. Ya olamaz ya. Ne bu böyle? Allah Allah, çok zor arkadaşlar yapmak. Şöyle toplayalım. Neyse bu tarlanın bu tarafı falan kalsın arkadaşlar. Evet yani şu an tarla böyle kalsın. Gerisini sonra toplarız, merak etmeyin arkadaşlar. Gerisini falan toplayacağız. Neyse hemen tarladan çıkalım. Burayı kırmıştık. <laughs> Neyse. Hemen arkadaşlar evimize doğru gidelim. Haydi bakalım gidelim. Bu arada arkadaşlar eve gitmeden önce size yeni arabamı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arabamı buraya park ettim. Sizce güzel mi arkadaşlar? Ee, yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de eve doğru gidiyordum şimdi. Neyse hemen eve doğru gidelim arkadaşlar. Zengin ve fakir herhalde içeridedir arkadaşlar. Gidelim şöyle evimize doğru.
Haydi. Lütfen evde olun. Galiba evdeler. Evet evet. Zengin ve fakir ben geldim.
Hoş geldin Ahmet Ahmet. Yani eee, biz de daha yeni şimdi kalkıyorduk.
Tamam tamam neyse. Haydi bakalım. Neyse artık ben de yatayım ya. Ee, gece oldu. Zengin ve fakir de birazdan gelir neyse. Hadi bakalım hop. Uyuyayım şöyle. Ya bu zombi seslerine artık yeter. Bıktım lan bıktım. Neyse ben şu zombi seslerine bir, bak bir bakmaya gideyim ya. Ne bu zombi sesleri arkadaş? Hı? Ne oluyor? Bu ne, burada zombiler var. Siz kim? Siz nereden geldiniz? Siz kimsiniz ya? Olamaz, orada da örümcek var. Olamaz, geliyorlar. Hayır, yardım edin. Hayır, olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ve zengin ve fakir ver nerede ya? Onları yeme yemesinler bak. Şimdi kapıyı açtığım halde saldıracaklar arkadaşlar. Ne yapacağım? Hı? Benim e, şu odada sandıkta silahlarım vardı arkadaşlar. Hemen alayım buradaki sandıktaki silahlarımı. Evet. Alalım şunları arkadaşlar. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Şu mermilerimizi de alalım. Evet. Arkadaşlar onların hepsini öldüreceğim. Zengin ve fakir nerede ya? Allah Allah. Kerem komiser de yukarıda uyuyor herhalde, neyse. Hiç kimsenin hiçbir şeyden haberi olmasın arkadaşlar. Öncelikle altın elmamızı yiyelim. Ve saldırıya başlayalım arkadaşlar. Neredesiniz lan? Çıkın lan ortaya. Nerede bunlar ya? Heh, işte buradasınız. Al sana al. Olamaz. Evet, parçalarım böyle. Al. Alın ulan size. Demek ki bizim şehrimize, şehrimize saldırırsınız ha. Gelin gelin. Hop gel bakalım küçük zombi. Hayırdır? Bana mı saldırmaya çalışıyorsun? O zaman zırhımız da yok arkadaşlar. Alın bakalım. Arkadaşlar bu zombiler nereden geldi ya? Olamaz. Şöyle ruhlarını da alalım. Hoppa. Hepsi, hepsi, hepsinin işini bitirdim. Ulan bana ulan bana bana bulaşmayacaktınız lan. Bana bulaşmayacaktınız. Bana bulaşmayacaktınız. Evet. Başka var mı? Başka var mı? Nerede? Evet, burada var. Al. Al. Al sana. Al lanet olası zombi. Al. Bakalım arkadaşlar, ölü var mı? Ölü var mı? Yukarı falan arkadaşlar. Ölü yok galiba arkadaşlar. İnşallah birisini öldürmemişlerdir bunlar ya, köylüleri falan. Olamaz, orada bir tane daha zombi var. Olamaz, bu ne? Hayır, yardım edin. Hayır. Hayır. Bu ne böyle? Oh! Ulan bu kim? Kim? Acayip acayip yaratıklar basmış arkadaşlar. Bu ne? Olamaz, geliyor. Git buradan git. Öldürdük arkadaşlar.
Başka kim var mı? Haydi bakalım gelin de karşıma çıkın. Kimse karşımda dulama, duramaz. Galiba kimse yok arkadaşlar. Arabama saldırmadınız değil mi lan? He? Evet orada bir tane var. Hop. Hemen giri, girelim içeri. Şöyle. Ölü var mı? İyi misiniz? Köylü bey hemen şu kapıyı da kapatalım.
İyiyim iyiyim. Az daha ölüyordum.
Merak etmeyin. Kurtardım sizi.
Köyde de başka zombiler de var.
Evet evet biliyorum. Zombi sesleri falan geliyor. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar bilmiyoruz. Bakar, bakar mısınız? Zombi sesleri geliyor. Ulan zombiler ya. Ulan zombiler siz nereden geldiniz bu köye? Arkadaşlar bu zombiler buradan köye nasıl geldi ya? Allah Allah. Nereden geldiler acaba? Allah Allah. Heh. Heh. Gene bir zombi öldürelim şöyle. Arkadaşlar ne yapacağız bakalım başka yerlerde zombiler var mı? Ee, şunu da kıralım arkadaşlar. Şöyle hop. Suya düşmeyelim. Hı? O ne ya? Orada bir şeyler var. Acaba o zombiler buradan mı geliyor yoksa? Ulan kim var lan orada? Çıksın lan karşıma. Gidip arkadaşlar bir bakalım. Ha bakın. Zombiler galiba buradan geliyor. Şöyle öldürelim. Hop. Orada bir tane zombi var ve öldü. Gidip arkadaşlar oraya çıkmamız lazım. Bakalım zombiler oradan mı geliyor öğreneceğiz arkadaşlar. Allah Allah niye bastı bunlar şimdi bizim köyümüzü ya? Zombiler galiba buradan geliyor arkadaşlar. Şöyle çıkalım daha iyi. Haydi bakalım. İnşallah bir anda bir zombi saldırmaz yani. Haydi bakalım çıkıyoruz şöyle. Zor çıkıyorum ya. Oh sonunda çıktım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Zombiler buradan mı geliyor? Haydi bakalım ya. Evet zombi sesleri geliyor içeriden. Olamaz. Öldüreyim şunları. Olamaz olamaz. Ölün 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 ölün. Arkadaşlar buradan, bunlar buradan geliyormuş. Olamaz olamaz hayır yardım edin. Hayır. Gelmeyin buraya gelmeyin gelmeyin. Hayır hayır olamaz ölmek istemiyorum hayır hayır. Öl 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 öl. Git buradan git buradan git. Hı, burada bir tane sandık var. Oo! Arkadaşlar bir tane bize yeter, şu oklarımızı da alalım. Arkadaşlar yepyeni kılıç falan çıktı. Şu bunları da alalım arkadaşlar. Evet giyelim. Haydi bakalım giyiyoruz. Hop hop. Ayakkabıyı bence giymesek de olur. Ha bunu giydik değil mi? Evet setimizi tamamladık arkadaşlar. Çok güçlü olduk. Bakalım başka zombi var mı? Evet yok gibi gözüküyor. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Çıkın ortaya.
Allah Allah, bu zombi sesleri nereden geliyor? Galiba buradan geliyor. Bakalım hemen. Altın elmamızı yiyelim.
Olamaz, buradan, buradan geliyormuş. Gidin buradan. Evet, başka bir zombi olamaz. Başka zombi kalmadı diyecektim. Kalmış ya. Bu ne arkadaşlar böyle ya? Evet. Artık başka zombi kalmadı. Köyümüzü kurtardık.
Arkadaşlar köyün kahramanı oldum resmen ya. Köyümüzü kurtardık. Köyümüzü resmen resmen ve kurtardık ya. Haydi bakalım köyümüze doğru gidelim. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.